Kolombiyalı oyuncu Fluminense'de 27 yaşında.
Ha şey.
Hoca bilir onu, tanır. Kaç
Anladım anladım.
Tanıyorsunuz.
yaşında izledin?
Rios diyeceğim değil. 26 mı? 27 yaşında.
Yok yok, kaç yaşında gördün, izledin onu?
Jhon Arias.
João Mario mu?
Yok, Arias
Jhon Arias.
Ha,
hocam.
Arias.
Arias ha.
Fluminense'de. Yani nihayetinde Galatasaray sağ kanata bir takviye yapmak istiyor. Sağ kanat bölgesine takviye düşüncesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yabancı sayısı Galatasaray yönetimini düşündüren konu. Burada da Hakim Ziyech ve Yusuf Demir'le yolların ayrılarak kadroda yer açılması planlanıyormuş. Galatasaray'ın kanatta eksiği var mı?
Var.
Okan Hoca daha önce söylemişti gerçi bunu ama katılıyor musunuz?
Var. Var. Katılıyorum var. Şu anda eğer o ismi geçen Arias alırsa elindekilerinin iki kat üzerinde.
İzledin mi onu genç yaşta falan? Nerede, kaç yaşında izledin onu?
Daha kaçtı? 19, 18, 17, 17 yaşında.
Kolombiyalı.
Bir de orada Ekvator'da vardı. Onu aldılar.
Sen o bölgelere çok hakimsin hocam ya.
Chelsea aldı onu da neyse.
Latin Güney Amerika ülkelerine acayip hakim hoca. Öyle böyle değil ya.
Ben bir de seyrediyorum devamlı ya.
Hala öyle bütün maçlara gidiyor.
Yok hayır izleme
Fark etmiyor.
Hoca zaten
Amatör, 3.
değil.
lig, 2.
Galatasaray scout şefiydi.
Hoca var ya.
lig.
İzlemediği oyuncu yoktur tabii doğal olarak.
Şimdi Arias eğer bitirirse, ekonomik şartlarını da alırlarsa elindekilerini şu anda mevcut elindekilerinden yola çıkıyorum. İki kat üzerinde çok çok farklılık yaratır. Zaten ön taraf olmuş şey atom karınca gibi.
Tabii.
Kiminin nereden geldiğini bilemiyorsun. Bir tek burada eksik bak şeyde Şalay da iyi bir oyuncu. Şalay'ı da es geçmemek lazım. Şalay bir takımla birlikte buradaki oyuna bir ayak uydursun. Çünkü hareket halinde çok iyi ortalar yapan ve giden sadece belli bir bölge değil. Fakat Arias bunların hepsini geçer. Hepsinin önünde.
Jelert'te de bir kımıldama var sanki hocam.
Ekrana yansıyor hocam görüntüleri bak. Arias.
Ya hepsinin önünde. Şeyde en son Copa Amerika'da yaptıkları Kolombiya milli takımında.
Tabii.
Onun ortada bir tane daha var orada.
Okan, Galatasaray'ın kanat ihtiyacı var mı sence?
Ya şimdi ben mesela
Transfer hakkın olsa ilk nereden başlarsın ya da?
sağ bekten başlarım. Barış da orada oynayabiliyor. Hocamın dediği gibi Salay ama böyle hocamın anlattığı gibi bunların iki kat, üç kat daha iyi bir oyuncuysa kimse hayır diyemez mesela, anladın mı?
Vallahi Okan'ın Barış orada oynamasın ya.
Oynadığı dönemler de çok iyi.
Vallahi Barış orada oynamasın.
Ama çok iyi dönemleri de var. Evet, mesela Galatasaray'ın şu anda olmazsa olmaz bölgesi sağ bekte sıkıntı yaşıyor. Barış'ı öne çekersin, Salah'ı var. Ama bak az önce söyledim mesela hoca araya girdi. Eğer ki bunlar saydığım isimlerin iki kat, üç kat daha üstündeyse tabii ki de alacağım böyle transferi buldum mu? Sonuçta kaçılacak ve bir de birebir de falan etkili galiba hocam çünkü adam geçiyor süratli.
Kaçılacak bir oyuncu değil. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Çok çok iyi. Bir de burada bir orta sahada bir oyuncu daha var orada. O da genç. O da bir yerlerde oynuyor.
Ama ben
O da çok iyi. Ama şu anda orta sahadan ziyade açıkta solda bir sıkıntıları var. Şöyle bakarsa sağ tarafı kapatıyorlar da sol tarafta biraz da Yunus geldi diyoruz ama Yunus'un da bu
Barış da oynar oralarda ya.
bak oynamak farklı bir şey.
Bekte oyuncusu yok ama hocam.
Bak şimdi şöyle oynamak farklı bir şey.
Yeler tutmadı mesela.
Evet.
Bir kımıldama var ya Okan Jelert'te.
Oyun takım oyununu çok iyi
Nerede gördün?
Bir
oynamak farklı bir şey.
Antrenmanda mı kıpırdadı yoksa maçta mı?
kımıldama son maçlarda
Son maçlarda.
Kimde?
öyle deme. Son maçlarda çocuk
Ben vallahi bilmiyorum ama
Kim?
eskiye nazaran Jelert.
şu anda hiçbir kıpırdama
Jelert.
Hafif bir kımıldama yap.
görmedim ben hocam.
Jelert'e biraz biz epey bizi süre alacak. Çok böyle yani o tabiri kullanırım. Tukaka yapılacak bir oyuncu değil.
Hayır hayır, ben şu anlam bu zamana kadar aldığı süreleri iyi değerlendiremedi.
Tukaka yapılacak bir oyuncu değil.
Beğenmedim açıkçası. Niye beğenmedim? Söyleyeyim mi hocam?
Takım coşkulu oynayınca o da biraz katılmaya başladı takım.
Şimdi ama şimdi hocam Galatasaray ön alanda oynuyor. Çok fazla üstüne gelmiyor. Devamlı çıkacaksın, arkadan bindireceksin. Yani kalkıp gideceksin, sağ
Ricardo Rios mu senin dediğini?
<laughs> Evet.
taraftan bindireceksin, orta yapacaksın.
Sağ ol Güven. Teşekkür ediyoruz.
Efendim?
Defansif anlamda da ofansif anlamda da çok
Güven destek verdi de.
Evet.
etkisiz. Biraz daha ofansif olması gerekiyor.
Teşekkürler Güven. Yani o da çok enteresan bir oyuncu.
Senin rakip üstüne gelmiyor. Soldan biraz rakip üstüne gelmiş olsa tamam diyeceğim.
Evet.
Hep ön alanda oynuyorsun.
Yani Rias'ı bitirirlerse tekrardan dönelim oraya. Galatasaray derler yani turnayı gözünden vurdun gibi ki sezon başından beri de peşindeler onun. Hep çıkıyor onlarla ismi. Bitirirlerse açık problemin zaten çok fazla yok. Çok fazla yok ama hiç olmaz. Hiç olmaz. Hakikaten çok enteresan bir oyuncu hocam. Öyle bir gidiyor ki. Golcü de.
Yere yakın mı?
Golcü de top.
<laughs> Yere yakın.
Efendim?
Yere yakın mı?
<laughs> Yere yakın.
Sana
Hoca da öyle bir şey.
<laughs> yere sağlam basıyor.
İstemeye mi gideceksin? Ne yapacaksın hocam yere yakın. <laughs>
Şimdi mikrofon misali.
Hocam 1.68 boyu var, yakın.
Yunus.
Yok, yere yakın abi.
Mikrofon misali. Yani şey bir de sadece driplinglerden değil hocam şeyde takım oyuncusu oynarken topla buluştuğu zaman anında karar verme şeyi çok iyi.
Yere yakın adam sağlam adam abi.
Evet.
Oyun zekası iyi yani.
Tabii iyi oyun zekası.
Ziyech kazanılamaz mı hocam?
Hakikaten iyi.
Size sorayım. Şimdi Galatasaray'ın elinde Hakim Ziyech gibi bir yıldız var. Tadic'le Ziyech Ajax'ı uçurdu.
O seni kazanmıyor.
Şimdi burada da kritik maçlarda rol aldı geçen sene. Kazanılsa mesela bu ayarda, bu yetenekte futbolcu bulmak da kolay değil.
Faydalı oldu. Diyelim ki Ziyech
Asist yaptı yine son maçta.
Türkiye'ye gelmemişti de şu an transferi gündeme geldi. Kim istemez abi? Herkes ister. Aslında gücü yerine geldiği zaman, maç kondisyonunu yakaladığı zaman çok faydalı oyuncu. Hatta şu anda Osimhen'in isteyeceği tipte bir oyuncu.